Merhaba arkadaşlar. Bugün kombinasyon konusunda biraz daha basit soruları aşıp orta düzey sorular çözeceğiz. Bakalım sorularımızda neler varmış. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Aralarında Şafak ile Mutlu'nun da bulunduğu 9 kişiden oluşan 3 kişilik bir ekip kurulacaktır. Şafak ile Mutlu kurulacak ekipte beraber bulunmak istemediklerine göre bu ekip kaç farklı şekilde kurulabilir? Arkadaşlar Şafak ile Mutlu'nun beraber bulunmasını istemiyor. O zaman biz oluşturabileceğimiz bütün ekiplerden, yani 9'un üçlü kombinasyonundan 9 kişiden 3 kişi seçeceğiz çünkü. Şafak'la Mutlu'nun da birlikte bulunduğu Şafak, Mutlu ve üçüncü bir kişi daha. 9 kişiden Şafak'la Mutlu'yu seçtiysek geri kalan 7 kişiden bir kişi daha seçtiğimizde Şafak'la Mutlu'nun birlikte bulunduğu ekip sayısını bulmuş oluruz. Bunu bütün durumlardan çıkardığımızda, istenmeyen durumu bütün durumlardan çıkardığımızda geriye kalan durumlarda ne olacak? Şafak'la Mutlu ekipte beraber bulunmamış olacaklar. 9'un üçlüsü 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 eksi 7'nin birlisi 7. 8 ile 2'yi sadeleştirsek 4, 9 ile 3'ü sadeleştirsek 3, 84 eksi 7'den 77 durum vardır Şafak'la Mutlu'nun ekipte beraber bulunmadıkları. Diğer sorumuz neymiş bakalım. A kümesi 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin 4 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde 2 elemanı bulunur? Bakalım. 4 elemanlı alt küme istiyor. 2 elemanın bulunmasını istiyor. Dolayısıyla kümemiz böyle bir küme olacak. 2 elemanlı aldığım için onu sileyim. Geri kalan 5 tane elemandan kaç tane daha seçmem gerekiyor arkadaşlar? 3 tane daha seçmem gerekiyor. 5'in üçlü kombinasyonunu hesaplayacağım. 5'in üçlü kombinasyonu 5 çarpı 4 çarpı 3 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Cevabımız 10 tane olur iki elemanın bulunduğu. Bakalım diğer sorumuz neymiş? 6 matematikçi ve 4 fizikçiden en çok 2 matematikçinin bulunması gereken 4 kişilik kurul kaç değişik biçimde oluşturulabilir? Arkadaşlar en çok 2 matematikçi diyor. Yani bu ne demek? 0 matematikçi de olabilir, 1 matematikçi de olabilir, 2 matematikçi de olabilir ama en çok 2'de kalacak. 2'yi geçmeyecek. 4 kişilik ekibimiz olacak. Yani 6 matematikçiden hiç seçmeyip 4 matematikçiden, 4 fizikçiden 4'ünü seçebilirim. Artı 6 matematikçiden bir tane, 4 fizikçiden 3 tane seçebilirim.
6 matematikçiden 2 tane, 4 fizikçiden 2 tane seçebilirim. Bakın her defasında 4 kişilik ekibi tamamladım. 4 kişilik ekibi tamamlayana kadar bu kombinasyonlar arasında çarpım işareti. 4 kişilik ekip tamamlandıktan sonra bir sonraki 4 kişilik ekipler içinde aralara artı işareti koyduğuma dikkat edin. 6'nın sıfırlısı 1, 4'ün dörtlüsü 1, artı 6'nın birlisi 6, 4'ün üçlüsü 4, artı 6'nın ikilisi 15, 4'ün ikilisi 6. Bunları faktöriyel hesabıyla yapabilirsiniz. Yani 1 artı 24 artı 90, bu da 115 değişik şekilde oluşturulabilirmiş. A kümesi A, B, C, D, F kümesinin 4 elemanlı alt kümenin kaç tanesinde diye başlamış. 4 farklı şık sunmuş bize. A şıkkından başlayalım. D elemanının bulunmasını istiyor. D elemanı bulunacaksa D'yi aldım. Onun dışında 3 eleman daha olacak demektir. Kaç elemanımız kaldı? 1, 2, 3, 4, 5 elemanım kaldı. 5 elemandan 3 tane daha seçip D elemanının bulunduğu kaç tane alt küme yazılabileceğini hesaplayabiliriz. 5'in üçlüsü 10'a eşittir. E elemanı bulunmaz istemiş. E elemanının bulunmasını istemediğine göre 4 tane E'nin dışında eleman seçeceğim. Yani 5 taneden 4 tane eleman birden seçeceğim. 5'in dörtlüsü, bu da 5. C şıkkında D ile E'nin birlikte bulunmasını istemiş. C şıkkına bakıyorum. D ile E birlikte bulunacaksa 2 elemana daha ihtiyacımız var. D ile E'yi aldık. Geri kalan 4 taneden 2 tane daha seçeceğim. 4'ün ikili kombinasyonu. 6 tane alt küme oluşturabiliriz 4 elemanlı. D veya E bulunur. Arkadaşlar veya bağlacına dikkat edelim. D veya E diyorsa D bulunsa olur. Sadece E bulunsa olur D olmadan. İkisi birden bulunsa yine olur. Sadece olmaması gereken durum ikisinin birden bulunmaması. Yani o zaman bütün durumlardan tersten işlemi yapalım. Düz yolu da var. Onu da çözebiliriz ama onu da yapalım sonrasında. Bütün durumlar 6'nın dörtlüsü, 6'nın dörtlüsünden D ile E'nin birlikte bulunmama, ikisinin birden bulunmama durumu, yani 4'ün dörtlüsünü çıkaralım. 6'nın dörtlüsü 15, 4'ün dörtlüsü 1, cevabımız 14 kalır D seçeneği için. Arkadaşlar bu birinci yolumuz. İkinci yolumuz şu. D ile E bir tanesi bulunup bir tanesi bulunmasa olur. D bulunup E bulunmasa olur. E bulunup D bulunmasa olur. D ile E ikisi birden bulunsa yine olur. Bu D bulundu, B bulunmazsa D ile E'nin ikisini birden attım. 4'ün üçlüsüdür. Bu da E ile D'nin ikisini birden attım. 4'ün üçlüsüdür. Bu da kalan 4 tane 2 eleman seçeceğim. 4'ün ikilisidir. Burası 4, burası 4, burası 10, 6. Topladığımda yine 14 cevabını elde ederim. Bir sonraki sorumuza bakalım. 10 sporcudan 5 kişilik bir takım ve bu 5 kişiden de bir takım kaptanı seçilecektir. Bu 10 sporcudan takıma girecek 2 kişi belli olduğuna göre bu takım ve takım kaptanı kaç farklı şekilde seçilebilir? Arkadaşlar takıma girecek 2 kişi belli ise A kişisi ile B kişisi diyelim. 5 kişilik bir ekip oluşturacağıma göre 3 kişi daha lazım bana. 10 kişiden ikisi belliydi. Geri kalan 8 kişiden 3 kişi daha seçersem ne olur? 5 kişilik ekibi tamamlamış olurum. Çarpı bu 5 kişiden de bir takım kaptanı seçeceğim. Seçilen 5 kişiden bir tane de takım kaptanı seçersem olayı tamamlamış olurum. 8'in üçlüsü 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 çarpı 5'in birlisi 5. 6 ile bu 6'yı sadeleştirirsem 8 çarpı 7 56, 56 çarpı 5 280 olur cevabımız. Bakalım bu sorumuz ne diyor? A kümesi A, B, C, D, E, F, G, H kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinden kaç tanesinde A bulunur fakat C bulunmaz? 3 elemanlı alt küme oluşturacağım. A bulunacak, C bulunmayacak. A'yı aldım. O yüzden çizeyim üstünü. C'nin de olmasını istemediği için C'yi tamamen çizdim almadan. Geriye 1, 2, 3, 4, 5, 6 elemanım kaldı. 6 elemandan 2 tane daha seçeceğim. 6'nın ikilisi 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1 yani 15 olur. Bir öğrenci bir sınavda sorulan 9 sorudan 6 tanesini cevaplayacaktır. Buna göre ilk 4 sorudan en az 3 tanesini cevaplamak şartıyla soruları kaç farklı şekilde cevaplayabilir? Arkadaşlar 9 soruyu ilk 4 soru ve son 5 soru olmak üzere şöyle bir ayıralım. İlk 4 sorudan en az 3'ünü cevaplayacak. Yani ya 4'ün 3'ünü cevaplayacak ya da 4'ün 4'ünü birden cevaplayacak. Toplamda 9 sorumuz var. Geri kalan 5 sorudan o zaman ne cevaplaması gerekiyor? Toplam 6 tane soru cevaplaması gerekiyordu. Eğer ilk 4 sorudan 3'ünü cevaplarsa son 5 sorudan da 3'ünü cevaplamalı ki 6 tane soru cevaplamış olsun. Artı bir diğer durumda eğer 4 sorudan 4'ünü cevaplamışsa son 5 sorudan 2 tane daha cevaplamalı ki toplamda 6 soruyu cevaplamış olsun. Çünkü 6 tane cevaplanması isteniyor.
4'ün üçlüsü 4, 5'in üçlüsü 10 artı 4'ün dörtlüsü 1, 5'in ikilisi 10. Yani 40 artı 10 eşittir 50 farklı şekilde cevaplanabilirmiş bu sorular. 6 kız öğrenci ile 5 erkek öğrenci arasından 3 kız öğrenci veya 3 erkek öğrenci kaç farklı şekilde seçilebilir? 6 kız öğrenciden 3 kız öğrenci seçeceğim. Veya dediği için artı diyorum arkadaşlar. 6 kız 3 erkek birlikte seçilmiyor. 6 kız seçilecek veya 3 erkek seçilecek. O yüzden artı değil farklı bir durum. Ya da 5 erkek öğrenciden 3 tane seçilecek diye durumu toparlıyorum. 6'nın üçlüsü 20, 5'in üçlüsü 10, 20 artı 10 eşittir 30 farklı şekilde seçebiliriz. A kümesi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 0'da var. Kümesinin elemanları ile A, B, C biçiminde 3 basamaklı doğal sayılar yazılacaktır. A büyük B büyük C olmak koşuluyla kaç farklı sayı yazılabilir? Arkadaşlar 8 tane elemanım var. Bu 8 tane elemandan 3 tane seçelim önce. Seçtiğimiz elemanlar hangisi olursa olsun. Bunların sadece bir tane sıralaması olduğu için 8 elemandan 3 tane seçince sadece bir sıralaması çarpı 1 bize bu şekilde sayı yazmamızı sağlayacak. 8'in üçlüsü 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. 6 ile 3 2'yi sadeleştirirsek 56 tane sayı yazılabilirmiş bu şartı sağlayan. Çünkü arkadaşlar burada bir açıklama yapayım. Mesela 3, 5, 6 rakamlarını seçtiniz. Normalde 3, 5, 6'nın farklı sıralanışları vardır. 356, 536, 635 gibi 6 değişik şekilde sıralanabilir. O yüzden bunu permütasyonla hesaplardık normal şartlarda. Ama bizden sıralamanın tek bir durumunu incelememizi istemiş. A büyük, B büyük, C olmasını istemiş. O yüzden 3 tane eleman seçiyorsam bunlar sadece 653 şeklinde sıralanabilir. Yani bir değişik şekilde sıralanabilir. A, B, C birer rakam olmak üzere rakamlarımız neydi? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A küçük B küçük C koşulunu sağlayan kaç tane 3 basamaklı A, B, C sayısı yazılabilir? Arkadaşlar şimdi A, B, C sayısı yazarken A en küçük olacak. A'ya 0 değeri verirseniz 3 basamaklı olamaz. O yüzden A'ya 0 değeri veremezsiniz. A zaten en küçük olacağı için A'ya 0'ın dışında bir değer verdiğinizde B ile C de ondan daha büyük olacağından onlar da 0 olamaz. O yüzden 0 elemanını tamamen dışarıda bırakıp geri kalan 9 eleman üzerinden işlem yapıyorum. 9 elemandan seçtiğim 3 tanesi şu koşulu sağlayacak şekilde sıralandığında sadece bir sıralamadır bu. 9'un üçlü kombinasyonuna eşit olur. 9'un üçlü kombinasyonu da 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. 8 ile 2'yi sadeleştireyim. 9 ile 3'ü 3 çarpı 4 12, 12 çarpı 7 84 tane 3 basamaklı ABC sayısı varmış. A küçük B küçük C koşulunu sağlayan. Diğer örneğimiz B kümesi 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin 4 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde 3 ve 4 birlikte bulunur? Arkadaşlar 3 ile 4'ü aldım. 2 tane daha eleman seçeceğim. 3 ile 4'ün dışında yani 1, 2, 5, 6'dan 4 elemandan 2 eleman daha seçeceğim. Bakın şu 4 elemandan 2 eleman daha seçeceğim. 4'ün ikilisi. 4 çarpı 3 bölü 2, o da 6 tane durum vardır. Evet, bu örneğimizde A eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin 3 elemanlı alt kümelerden kaç tanesinde en az bir çift sayı bulunur diye sormuş bize. Arkadaşlar bu soru çok güzel bir tersten gitme sorusudur. Yani istenmeyen durumu bütün durumlardan çıkarma sorusudur. Düz yapmaya çalışırsak işimizi biraz uzatacaktır. O yüzden tersten gidelim. Bütün durumlarımız 6 elemandan 3 elemanlı alt küme ne kadar oluşturabilirsek ondan istenmeyen durumu çıkaralım. Yani en az bir çift sayı bulunmasını istiyor ya. Bir tane de olsa olur, iki tane de olsa olur, üç tane de olsa olur. Ama hiçbir çift sayı olmamasını istemiyor. O zaman çift sayı olmayan durumlar istenmeyen durumlardır. Onu çıkaracağız. 1, 3, 5 ile 3 tane tek sayımız var. 3'ün üçlüsünü çıkaracağız. 6'nın üçlüsü 20'ye eşit. 3'ün üçlüsü 1'e eşit. Cevap 19 olur. Yani 19 tane 3 elemanlı alt kümede en az bir çift sayımız varmış. 1, 2, 3 nokta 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 8 kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde 6 ait olduğu kümenin en büyük elemanıdır? Yani diyor ki 6 kümenin içinde bulunsun. Bir de o kümenin en büyük elemanı olsun. Diğer elemanları da yazayım. O zaman bu ne demek? 7 ile 8 bu kümenin içinde olmasını istemiyoruz demek. 6'yı da zaten aldığımıza göre geriye kalan 5 tane elemandan 3 elemanlı alt küme oluşturacağıma göre 5 tane elemandan 2 tane daha seçeceğim demektir. 5'in ikilisi de 5 çarpı 4 bölü 2'den 10'a eşit.
9 kişiden biri futbol ve ikisi satranç kulübüne 3 kişi seçilecektir. Kaç değişik biçimde seçilebilir? 9 kişiden biri futbol, ikisi satranç kulübüne 3 kişi seçilecektir. Kaç değişik biçimde seçim yapılabilir? Arkadaşlar önce 9 kişiden 3'ünü seçelim bir. Sonra bu 3 kişiden birini futbol, diğer 2 kişinin ikisini de satranç kulübüne gönderelim. 9'un üçlüsü 9, 8, 7 bölü 3, 2, 1. 3'ün birlisi 3, 2'nin ikilisi 1. 3. 84 çarpı 3. 252 farklı şekilde seçim yapabiliriz. Bir çiçekçide 5 farklı renkten çok sayıda gül ve 2 çeşit vazo vardır. Bir müşteri 2 farklı renkten toplam 3 gül ve 1 vazo satın almak istiyor. Bu müşteri alışverişini kaç farklı şekilde yapabilir? Şimdi arkadaşlar 2 farklı renk seçecek. 5 farklı rengimiz var. 5 farklı renkten 2 farklı renk seçecek. Yalnız bu örneğin kırmızı ve beyaz rengi seçti. 2 farklı renkten 3 gül alacağına göre bu kırmızı kırmızı beyaz olabilir ya da kırmızı beyaz beyaz olabilir. Yani iki durum var. Birinden bir tane, diğer renkten iki tane seçeceği için 5'in ikilisini 2 ile çarpayım. Sonra bir de vazo satın almak istiyormuş. İki çeşit vazo vardı. Bir vazo satın almak istiyor. 2'nin birlisi diyeceğiz o zaman. 5'in ikilisi 10'a eşit çarpı 2. 2'nin birlisi de 2'ye eşit. Bunlar çarptığımızda da cevabımız 40 olacak. 2012 LYS sınavında da çıkmış güzel bir sorumuz. 6 farklı oyuncağın 4'ü güle, ikisi laleye kaç farklı şekilde verilebilir? Arkadaşlar 6 oyuncaktan 4'ünü seçip güle verelim. Geri kalan 2 oyuncağın ikisini de laleye verelim. 6'nın dörtlüsü, 2'nin ikilisi. 6'nın dörtlüsü 10, 2'nin ikilisi 1. 10 çarpı 1'den 10 farklı şekilde verebiliriz. İsterseniz bunu tersten düşünüp şöyle de yapabilirsiniz. Önce 6 oyuncaktan ikisini laleye, kalan 4 oyuncağın 4'ünü güle verebilirsiniz. 6'nın ikilisi de 10 yapar. 4'ün dörtlüsü de 1 yapar. Bu da yine 10 cevabına ulaştırır bizi. A kümesi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kümesinin 3 elemanlı x, y, z şeklindeki alt kümelerin kaç tanesinde x artı y artı z toplamı çifttir? Arkadaşlar 3 tane eleman seçin diyor. Toplamları çift olsun diyor. Bunu söylüyor bize. Şimdi biz 3 tane eleman seçeceğiz ama toplamlarının çift olması için ya 3'ü de çift sayı olacak Ya 2 tek bir çift sayı olacak. Başka durum yok. Toplamının çift olmasını istiyorsak ya üçünü de çift seçeceğiz ya da 2 tek bir çift seçeceğiz. Şimdi teklere ayrı bir grup yapalım. 1, 3, 5, 7, 9. Çiftlere ayrı bir grup yapalım. 2, 4, 6, 8. Şimdi teklerden 2 tane, 5'in ikilisi, çiftlerden bir tane, 4'ün birlisi. Artı bir diğer durum, üçünü de çiftlerden seçebiliriz. 4'ün üçlüsü. 5'in ikilisi 10, 4'ün birlisi 4, 4'ün üçlüsü 4, 40 artı 4, 44 farklı şekilde seçebiliriz arkadaşlar. 10 soruluk bir sınavda 7 sorunun cevaplandırılması istenmektedir. İlk 4 sorudan en az 3'ünü cevaplamak isteyen. Arkadaşlar böyle bir soru çözmüştük yine. 4 soruyu ayrı, son 6 soruyu ayrı inceleyelim. İlk 4 sorudan en az 3'ünü cevaplayacaksa ya 4 sorudan 3'ünü cevaplar ya 4 sorudan 4'ünü birden cevaplar. Daha az cevaplayamaz. 4 sorudan 2 cevaplama şansı yok. 10 sorudan 7 soru cevaplayacaksa kalan 6 sorudan 4 soru cevaplamalı. İlk 4 sorudan 3 cevaplıyorsa toplamda 7 soruyu bulması için. Ya da ilk 4 sorunun 4'ünü birden cevaplıyorsa kalan 6 sorudan 3 tane cevaplaması yeterli olacaktır 7 soru cevaplaması için. 4'ün üçlüsü 4'e eşit, 6'nın dörtlüsü 15 artı 4'ün dörtlüsü 1'e eşit, 6'nın üçlüsü 20. 4 çarpı 15 60, 1 çarpı 20 20, 60 artı 20'den 80 farklı şekilde cevaplayabilirmiş arkadaşlar. A, B, C, D, E, F, G gibi 7 seçmeli dersten A, B, C dersleri aynı saatte verilmektedir. Bu 7 dersten 3'ünü seçmek isteyen bir öğrencinin kaç seçeneği vardır? Şimdi arkadaşlar A, B, C seçeneğinin 3'ü aynı saatte veriliyor. D, E, F, G. D, E, F, G diyelim. Şimdi bu 7 dersten 3'ünü seçeceğiz. Bunlardan ya bu 4 dersten 3'ünü birden seçersiniz ya da eğer A, B, C'den birini seçmek istiyorsanız onun sadece bir tanesini seçebilirsiniz 3 tane dersten. Geri kalan 4 dersten 2 tane seçmek durumundasınız. Eğer o aynı saatte okutulan derslerden birini seçmek istiyorsanız sadece birini seçebilirsiniz. İkisini seçemezsiniz çünkü aynı saatte okutuluyor. 4'ün üçlüsü 4'e eşit, 3'ün birlisi 3, 4'ün ikilisi 6, 4 artı 18 eşittir 22 farklı şekilde seçeneğimiz var.
4 usta ve 5 çırağın bulunduğu bir atölyede bir usta ve 2 çıraktan oluşan 3 kişilik bir ekip oluşturulacaktır. Ali Usta ile Çırak Hasan seçilecek grupta beraber olmak istemediklerine göre kaç farklı ekip kurulabilir? Yalnız parantez içinde de bir bilgi vermiş. Ali Usta ile Çırak Hasan'dan en az biri seçilecektir. Arkadaşlar 2 tane çırak seçeceğim. Bir tane usta seçeceğim. 4 ustam var. Burada ya Ali Usta olacak ya da çıraklardan Hasan olacak. İki durum istiyor benden. Ya Ali Usta olacak bu grupta ya da Çırak Hasan olacak. Şimdi eğer Ali Usta'yı seçmişsem ustadan zaten bir tane seçeceğim için başka usta seçmeme gerek kalmadı. 5 çıraktan 2 tane seçeceğim. Ama Hasan'ın bulunmasını istemediğim için Hasan'ı çıkarıp geri kalan 4 çıraktan 2 tane seçeceğim. Artı eğer Hasan'ı seçmişsem çırak olarak bu kez Ali Usta'yı seçemeyeceğim. Ali Usta'yı seçemeyeceğim için 4 ustadan Ali Usta'yı çıkarırsak 3 usta kalır. 3 ustadan bir tane Hasan'ı seçtik. 5 çıraktan Hasan'ı seçtik. Geri kalan 4 çıraktan bir tane daha seçeceğim. 4'ün ikilisi 6, 3'ün birlisi 3, 4'ün birlisi 4. 6 artı 12 eşittir 18 durum mevcut. 5 evli çift arasından içinde evli çift bulunmayan 3 kişilik bir ekip kaç değişik biçimde seçilebilir? Arkadaşlar kadın erkek diyelim. Kadın erkek ikinci, kadın erkek üçüncü, kadın erkek dördüncü, kadın erkek beşinci. Şimdi burada 5 tane evli çiftimiz var. Biz bu 5 evli çiftten önce 3 tanesini seçelim. Sonra evli çift seçelim önce. Seçtiğim her evli çiftten de ayrı ayrı. Birinci evli çiftten 2 kişiden birini seçeceğim. Ya karı ya koca. İkinci evli çiftten 2 kişiden bir kişini seçeceğim. Üçüncü evli çiftten de 2 kişiden bir kişiyi seçersem ne oldu? Şimdi evli çift seçmemiş oldum. Bu durumda istenen şartı sağlamış olduk. 5'in üçlüsü 10'a eşit. 2'nin birlisi 2, 2'nin birlisi 2, 2'nin birlisi 2. Cevabımız 80 olur. Evli çift bulunmayan. Özdeş 6 oyuncak 3 çocuğa kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Bir de her bir çocuğa en az bir oyuncak vermek şartıyla kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Arkadaşlar buna tekrarlı kombinasyon diyorlar. Bir iki formülde veriyorlar farklı. Ama ben bunu şöyle bir ayıraç yöntemiyle anlatmak istiyorum. Şimdi 6 tane oyuncağımız var.
Oyuncakları şöyle yuvarlakla belirtelim. 5, 6. Bunu 3 çocuğa dağıtacaksam 2 tane ayraca ihtiyacım var. Birinci ayracım, ikinci ayracım. Bu iki tane ayraca neden ihtiyacım var? Arkadaşlar ben bu 6 oyuncağın arasına 2 tane ayraç koyduğum zaman 3 parçaya bölmüş olurum. Birinci arkadaşa, birinci çocuğa vereceğim oyuncaklar, ikinci çocuğa vereceğim oyuncaklar, üçüncü çocuğa vereceğim oyuncaklar. Bir örnek olsun diye göstereyim. Mesela bir tane ayracı şuraya koydum diyelim. Bir ayracı buraya koydum diyelim. Bu birinci çocuğun oyuncağıdır. Bu ikinci çocuğun oyuncağıdır. Bu üçüncü çocuğun oyuncağıdır şeklinde dağıtabilirim. Ayraç yöntemiyle çözersek bunu çok kafamız karışmadan bütün soruları formülde ezberlemeden çözmüş oluruz. Şimdi 6 tane oyuncak vardı. 2 tane de ayracımız var. O zaman 8 tane elemanın sıralaması, tekrarlı permütasyonla çözeceğim bunu. 8 elemandan 6 tane oyuncak özdeş olduğu için 6 faktöriyele bölüyorum. 2 tane de ayracım olduğu için 2 faktöriyele bölüyorum. Bunun sonucunu hesaplayacağım. Bunun cevabını hesaplayacağım. 8 faktöriyel 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel dersem bölü 6 faktöriyel çarpı 2. 6 faktöriyelleri götüreyim. 8'leri 2'yi götüreyim. 4 kere 7 28. A şıkkımızın cevabı 28 olur. B şıkkına gelince her bir çocuğa en az bir oyuncak vermek şartıyla. Arkadaşlar eğer her çocuğa bir oyuncak vermek şartını istiyorsa sizden her çocuğa birer oyuncağı verin. Bu birinci çocuğun, bu ikinci çocuğun, bu üçüncü çocuğun deyin. Geri kalan 3 tane oyuncağı 2 ayraçla 3 çocuğa paylaştırın. Bu durumda kaç elemanınız oldu? 5 elemanınız 5 faktöriyel şeklinde sıralanır. 2 tane ayracımız var. 3 tane de oyuncağımız var özdeş. Onları da bölersek 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2. 3 faktöriyelleri götürdüm. 4 ile 2'yi götürdüm. 5 kere 2 10. B şıkkının cevabı da 10 olur. Evet arkadaşlar. Şimdi bu tekrarlı kombinasyonu yani ayraç sorularını da gördükten sonra bu orta seviyeli kombinasyon sorularımızı da bitirmiş oluyoruz. Umarım kombinasyon konusunda biraz beynimizde bir şeyler oluşmaya, bir şeyler çalkalanmaya başlamıştır artık. Bundan sonraki dersimizde geometri üzerinde yani üçgenler, doğrular, dörtgenler, beşgenler üzerinde kombinasyonu nasıl uygulayacağız? Bundan sonraki derslerimizde de bunları göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın.